Merhaba arkadaşlar, Nilay Ertemur Bhatti ben. Bugün İngilizce bu çok günlük hayatta kullandığımız kalıplara devam etmek istiyorum. Örneğin birine bir iyilik yaptınız ve işte rica ederim diyeceksiniz. Bunu nasıl deriz değişik şekillerde? You are welcome, not at all, not a thing gibi değişik şekillerde söylememiz mümkün. Peki bunun dışında örneğin birine değişik bir şekilde teşekkür etmek istediğinizde thank you'nun yanında ya da thank you very much'ın yanında nasıl diyebiliriz örneğin? İşte that's very kind of you, it's very nice of you, it's so sweet of you, işte you are very kind, hatta you made my day gibi değişik şekillerde de aslında teşekkür etmemiz mümkün insanlara. Peki bir iyilik yapmak örneğin birisine değil de birisinin size yani bir şey istediğinizde bunu nasıl sorabileceğiz? Could you do me a favor, please? Can you help me? Zaten klasik şekliyle. Can I ask you for a favor again? Bu da daha değişik bir şekilde söylenmesi oldu. Yine günlük hayatta arkadaşlarımıza, daha böyle yakından tanıdıklarımıza biz İngilizce nasıl sesleniriz? Örneğin dude derler. Mate, işte bro, brother'ın kısa şekli. Yo derler. Örneğin daha böyle işte New York zannederim Amerika biraz da esintili bir şekilde. İşte pal derler. İşte yine arkadaşın, eskiden pen pal'ler vardı. Örneğin işte mektuplaştığınız arkadaşlarınız. İşte buddy denir örneğin. Hey cowboy örneğin daha da <laughs> belki geleneksel bir şekilde greeting yapmak istediğinizde, birini selamlamak istediğinizde yani. İşte man, hatta biraz da slang, yani biraz böyle sokak ağzıyla bir insana öyle bile çağırmanız mümkün. Yani demek ki bir arkadaşınıza, biraz daha samimi olduğunuz bir insana yakınlık derecenize göre işte my friend daha çok Arap kökenli insanların da kullandığı bir şekildir. İngilizceyi biraz daha yeni öğrenmiş insanların karşısındakine hitap şeklidir. Onu da çokça aslında sıklıkla duyuyoruz. Onun dışında örneğin birisine iyi geceler diyeceğiz. Good night bunun tamam bildiğimiz şekli. Başka ne deriz? Sleep well, işte sleep tight, night night örneğin çocuklara denir böyle. Bunlar da biraz daha değişik şekillerde söylenişleri. Onun dışında örneğin birisine şans dileyeceksiniz. Good luck yerine işte fingers crossed deriz. I am rooting for you.
Ya da I'm cheering for you, yani seni, or I am thinking about you, yani seni düşünüyorum, sana işte I wish you all the best ya da gibi şekillerde insanlara şans dilemeniz, başarı dilemeniz de mümkün. Şimdi diyelim ki birisine yaklaşacaksınız, yine bir şey soracaksınız ama ilk olarak işte excuse me, sorry to bother you but işte gibi şekillerde aslında şöyle bir giriş yapmanız mümkün insanlara. Onun dışında örneğin çok ilginç bir şey duydunuz ve bunun karşısındaki şaşkınlığınızı ne şekilde ifade edebilirsiniz? İşte you gotta be kidding me ya da are you serious? Yani ciddi misin? Aslında ciddi değilsin, olamazsın gibi bir anlam çıkıyor o söylemden. Ya da işte no way, yani yolu yok böyle bir şeyin, imkansız, hani bu anlattığın gibi işte exclamation mark, ünlem işareti de koyarak sonuna bunları da söylememiz mümkün. Bir başka derste yine bu tür kalıplara devam edeceğiz. Teşekkürler.